Nefret öyle bir şeydi ki kine döner. Yaptıkların yanına kalmaz zalim gözyaşların. Kin öyle bir şeydir ki nefretle boğulursun. Yüreğin gibidir. Kin neydi biliyor musun? Nefretle başladı. Kin neydi? Hasretine yandım. Kin neydi? Hasretin acısıydı. Nefretimle başladı. Acılarımı bıraktım. Derman dinlemedi ki gözyaşlarım kuruttum. Kuruttum ben gözyaşlarım gibi. Hey dost sandım. Gönüllerden sultan oldum. Kin öyle bir şeydir ki nefret gibi başlar. Döküldü süzüldü ellerimde. Kin öyle bir şeydir ki nefretime bürüldü. Bürüldü bu saadetler. Kin öyleydi. Evet canlarım, bir taneciklerim benim. Nasılsınız can dostlarım? Ben geldim Sima'la şiirsel saatlere hoş geldiniz. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz, Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. YouTube'dan da izleyebilirsiniz gönül dostlarım. Kin öyle bir şeydir ki, nefret öyle bir şeydir ki, ya içinizde öyle nefret vardır ki aslında sevgi, eğer ne, nefret ediyorsanız birinden, eğer gönül yarısı varsa birinden nefret ediyorsunuz, o sevgidir arkadaşlar. O bir nefret değildir, o sevgidir. Nefret her zaman sevgidir. Sevgi barındırır diyorum. Can bebişlerim benim. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? Moraliniz iyi mi diye sormuyorum. Moralimiz hep bozuk. Moralimiz, psikolojimiz hep bozuk. Ama kendimizi oyalamaya çalışıyoruz. Kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Değil mi dostlarım benim? Derman dinlemiyor yaralarıma, yaralarım merhem dinlemiyor, derman dinlemiyor, dinmiyor acılarım, ah dinmiyor, dindi bu sevda, gözyaşlarım kurudu, ağlarken kaybettim, derman dinlemiyor, derdime derman diyor, derdime sevda diyor, derman dinlemiyor, gecelerime meydan okuyorum, of sevda gözyaşlarımda eriyor, sevdanın gözyaşları eriyor, derman dinlemiyor, acılarım sevginin ellerinde kalıyor, acılar sevgilerde kalıyor, derman dinlemiyor, dertsiz bir derman olur mu, hasret yakar mı, yakar mı? Evet, dermansız hasret yakar mı dedik, hasret acısı çekenlere armağan olsun bu şiirlerimiz. Ah can dostlarım benim. Sizleri çok seviyorum ya. Sizleri bir taneciksiniz ya. Sizler cansınız. Sizleri çok seviyorum. Sizlere kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Bir taneciklerim benim. Sizler olmasanız biz de olmayız ya. Kimlere okuyacağız bu şiirleri? Kimlere armağan edeceğiz? Kimlerle sohbet edeceğiz, değil mi? Kimlerle muhabbet edeceğiz, değil mi? De gönül dostlarım benim.
Ya sizler çok bir tanesiniz. Ben sizleri hiç bırakasım gelmiyor. Gerçekten sizlere böyle sabahlara kadar konuşasım geliyor ama maalesef olmuyor işte, değil mi gönül dostlarım? Olmuyor, gönül olmuyor, beklediğim olmuyor, affetmiyor bu gözler, olmuyor, dermansız olmuyor, olmuyor, hasretine yandım olmuyor, hey döküldü, sevgim döküldü, olmuyor, olmuyor işte, bırak gözyaşlarımı, olmuyor, olduğuna bırak, olumuna bırak, bırak gözlerimdeki yaşı, sen de olumuna bırak, olmuyor. Gel, gözyaşlarımı kuruttum, gelemezsin sen, olmuyor. Uzaklarda kaldım, uzakların sessizliğinde kaldım. Bakma gözyaşlarıma, bakışlarım öl- öldürür, pardon çok özür dilerim. Bakışlarım öldürür beni, ölmüyor gözyaşlarımda. Sevgini bıraktım, hey bakışlarım kaldı, olmuyor divaneyim. Evet gönül dostlarım, biraz önce bir hata yaptım, özür dilerim, gıcık tuttu. Pardon çok özür diliyorum, affola diyorum. Normalde normalde olmuyor ama şiir okurken biraz oldu herhalde. Çok fazla konuşmaktan, çok fazla şey yapmaktan. Evet gönül dostlarım, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hiçbir şey için kafanıza takmayın. Hoşça.